Ne kadar güzel bir odanız var.
Artık gençler beğenmiyor bunları gerçi.
Annem de hep dantel örerdi.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Aslında ben de örmek istiyorum ama yapamıyorum, beceremiyorum, öğrenemedim bir türlü.
E ben sana öğretirim kızım.
Gerçekten mi?
Evet, İstersen tabii ki öğretirim.
Çok isterim.
Onur sabah gelip de sevdiği kadının yemeğe geleceğini haber verince ne kadar sevindim anlatamam. Onur, biliyorsundur, başından daha önce bir evlilik geçti. Maalesef kaybetti eşini. O günden beridir de bu masaya senden başka kimse çağrılmadı. Peki ya sen? Sen seviyor musun torunumu? Onur karısını kaybedince çok büyük bir travma yaşadı. Sevmeyi unuttu. Biliyorum bocalayacak, korkacak sevgiden. Hiç olmadık zamanda durup dururken hırçınlaşacak. Seni üzecek, sonra da pişman olacak. Sen ona tekrar sevmeyi öğreteceksin.
Ben bile annemin bu kadar ileri gidebileceğini düşünmezdim. Zeynep'le aralarında bir anlaşma var. Kız kesin annemin kuklası. Ama o anlaşma ne?
Ben biliyorum galiba. Zeynep babası için annenden para alıyor.
Zeynep. Emin misin? Yanlış duymuş olmayasın.
Vallahi Nalan Hanım Şeniz'e söylerken kendi kulaklarımla duydum. Hatta belli olmasın diye parayı elden vermesini bile söyledi.
Tabii ya. Gerçek olmak için fazla mükemmeldi.
Sen bu kıza tutulmamak için bir bahane bulmuş gibisin.
Saçmalama Ahu. Bu kız annemin bize oynadığı oyunun bir piyonu sadece. Ben olsa olsa ona acırım. Ama belli ki ona merhamet edersem ben merhamet edilecek hale düşeceğim.
Hava çok güzel değil mi?
Bu benim pek umurumda değil.
Anladım. Bir şey mi oldu?
Niye ki?
Bilmiyorum yani bu halin...
Ben arkamdan iş çevrilmesinden, bana yalan söylenmesinden hiç hoşlanmam Zeynep.
Anlamadım.
Zeynep Hanım, arabanız hazır.
Bir saniye geliyorum. Anlamadım gerçekten. Açıklar mısın lütfen?
Bir şey demeye çalışmıyorum. Öylesine sohbet ediyordum sadece. Ama galiba siz beni yanlış anladınız. Neyse. Ahu Hanım sizi geçirir. İyi geceler.
Ne oldu?
Ne gibi?
Ben kahve içerken bir şey mi oldu?
Onur Bey zor biridir. Onunla iletişim kurmak, onu anlamak zaman zaman zorlayıcı olabilir.
Ama yemekte bir şey yoktu. Birdenbire oldu böyle.
Yani kim bilebilir ki? Sizin em, küçük, düzenli dünyanızda anlayamayacağınız çalkantılar yaşar o. Böyle durumlarda da onunla iletişim kurmak yerine ondan uzak durmak daha akıllıca olabilir. Buyurun, ben sizi arabanıza kadar geçireyim. Buyurun.
Ha. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasıl geçti? Ha? Ha? Söylesene.
Tamam, bir içeri geçsin babacığım.
Ee?
Tam bir fiyaskoydu.
Ee, o kadar mı?
Belli ki o kadar değil. Anlatsana kızım ya.
Tamam babacığım, üstüne gitmeyelim şimdi. Belki anlatmak istemiyordur.
Anlatmak istemiyor değilim de. Ya ben de anlamadım ki.
Ya Zeynep, konuşsana kızım. Sana kötü mü davrandılar, ne oldu?
Yo. Yani yemekte her şey normaldi. Sonra Zümrüt Hanım beni kahve içmeye davet etti.
Sonra odadan bir çıktım, her şey değişmişti. Anlamadım. Onur yani o kadar garip davranıyordu ki. Anlamadım yani.
Al işte. Ne garibi, ne oldu, ne dedi, bir şey mi dedi sana?
Yani bir iyi bir kötü. Sanki bir şeye tavır yapıyor gibi görünüyordu.
Hayda. Ne oldu bu çocuğa ya? Hani peşinde pervaneydi bu oğlan senin?
Belki de biz yanlış anlıyoruz. Belki benden hoşlanmıyor.
Neden senden hoşlanmasın? Olur mu öyle şey?
Babamın kalbine inecek şimdi, dur.
Ya belki de sen yanlış anlıyorsundur. Ha? Olamaz mı yani? İş yerinde kötü bir haber almıştır çocuk. Ne bileyim, canı sıkılmıştır. Yani büyük başın derdi büyük olur derler.
Ya tamam onu tamam da.
Yahu kızım, eğer senden hoşlanmasa bu adam niye seni evine çağırsın da ailesiyle tanıştırsın? Belli ki senden hoşlanıyor. Ama söyleyemiyor yani.
Aa, bak o da bir tuhaf. Be- beni Onur aramadı biliyor musun? Nalan Hanım aradı. Ama gerçi Zümrüt Hanım da seninle benzer şeyler söylüyor işte.
Gördün mü? Bak, aklın yolu bir kızım.
Of ya ben yarın gideceğim konuşacağım gerçekten. Anlatsın bana derdi neymiş söylesin ya.
Vay benim canım. Gel bakayım.